Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Bunlar biliyorsunuz genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Bu hafta arkadaşlar karşınızdaki kişi üzerinden ilerleyeceğiz. Onun psikolojik durumu, enerjiler üzerinden ilerleyeceğiz. Sonuç kartlarınız ama her zamanki gibi şekilde üç yani ikiniz için de geçerli olacak kartlar çekeceğim. Baktığımız zaman unutmayın, tarot bir enerji okuma sanatıdır. Herkesin yaşadığı senaryo kişiden kişiye farklılık gösterir. Önemli olan o enerjiyi yaşayacak olmanızdır. Özellikle kolektif açılımlarda. Aynı zamanda iyi ya da kötü çıksa bunlar sonsuz enerjiler değildir. E, aşk hayatınızın kaderini siz ve karşınızdaki kişinin öncelikle özgür iradesi belirler. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiye baktığımız zaman şu anda ilişkiye dair bir karar verme aşaması, bir yol ayrımında olduğunu görüyoruz. Ve bu yol ayrımıyla ilgili çok fazlasıyla üzerine düşünüyor gibi gözüküyor. Çünkü olabildiğince kendine göre en doğru kararı vermeye çalışan ve dolayısıyla bu süre zarfında da durağan bir enerjisi olan bir kişi var karşımızda. Özellikle kendisi içerisinde, içinde de kalbi içinde de en doğrusu hangisi olur şeklinde de böyle bir karar vermeye çalışıyor gibi gözüküyor. Ve bu karar vermeye çalışırken de sizi bir şekilde parmakların arasından gizli gizli gözetlemek diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Bir nevi gözü üstünüzde, parmakların arasından sizi gözetliyor. Bu, bu arada da kararını vermeye çalışıyor ilişkiye dair. İkinci kartında yine bakın kupa yedilisi kartı var. Çok fazlasıyla kafası karışık, hele hele bazıları da hayal aleminde geziyor olabilir arkadaşlar. Ama daha çok ağırlıklı olarak bir çıkış yolu bulamamak, hangi yolu e, seçmesi gerektiğini bilememek, e, belki de sizinle ilgili duyguları konusunda da tam emin olamamak. Ama ben bunu ağırlıklı olarak bu konu hakkında peki ne yapmalıyım şeklinde, yani e, evet e, Oğlak Burcu'nu istiyorum, tamam. Peki bununla ilgili ne yapacağım? Benim çıkarıma mı, yararıma mı, hareket etsem mi, etmesem mi şeklinde böyle bir kafa karışıklığı enerjisi içerisinde.
Kafasını karıştıran arkadaşlar aynı zamanda genel itibariyle tek gecelik ilişkileri seven bir karakter olabileceği gibi bu kişi acaba karşımdaki Oğlak Burcu'na tek gecelik bir ilişki niyetle mi yaklaşıyorum yoksa duygularımdan emin miyim? Ya da acaba Oğlak Burcu beni tek gecelik olarak mı görüyor yoksa duygularından emin mi? İşte bu konuda kafa karışıklığı son derece fazla. Özellikle kimileri için de arkadaşlar hayatının genelinde de genellikle böyle e, hani biraz çapkın enerjili bir karakter olabilir. Ya, yani ya şundadır ya bundadır şeklinde bir enerjisi olabilir ama ben bunun küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum. Buradaki asıl ve büyük enerjinin, çünkü diğer kartlarına baktığım zaman öyle bir çıkarım geliyor arkadaşlar. Asıl enerji dediğim gibi acaba Oğlak Burcu'nu tek gecelik olarak mı görüyorum, emin miyim kendimden, ya da Oğlak Burcu acaba beni tek gecelik mi olarak görüyor, onun gözünde neyim şeklinde böyle bir e, kararsızlık ve karar verememe, dolayısıyla da hareketsizlik enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü kartında Büyük Arkana Şeytan kartı var. E, kimileri için e, belli bir takım bağımlılıkları, saplantıları, bağımlılık, madde bağımlılığı vesaire olabileceği gibi içkiydi, sigaraydı vesaireydi arkadaşlar. E, özellikle genel itibariyle karmik bir enerjisi olan bir karakter olabilir. Size bir şekilde saplantılı derecede bağlı ama aynı zamanda da karmik dersler veren, aynı zamanda kendisi de bu sınavlardan geçen de bir hissiyat içerisinde olabilir. Sizinle ilgili durumunda arkadaşlar. Hmm. Biraz arkadaşlar bakın, bu kişinin kafası karışık. Şimdi bir önceki kartla bağlantılı olarak denizde çok fazla balık olduğunu düşünüyor olabilir. Bir, dediğim gibi küçük bir kısmı gerçekten çapkın vesaire olabilir. Bağlanmaktan belki de korkuyor olabilir. Büyük bir kısmı için ise burada baktığımız zaman hırsları olan ve hayatta her zaman daha fazla potansiyeli olduğunu düşünen, daha fazlasını elde edebilme potansiyeli olan bir karakterde olabilir karşınızdaki kişi. Örnek veriyorum, kariyer de yapabilirim, çocuk da yapabilirim, yükselebilirim, daha çok para kazanmalıyım, daha çok potansiyel var, evet taliplerim de çok fazla, sana mı bağlanacağım şeklinde de bu tarz psikolojileri olan da karmik enerjisi olan bir karakter de olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama tekrar diyorum, İlla o denizdeki balıkları bir hani üç, karşı cins olarak, üçüncü kişiler olarak düşünmeyin. Size baktığında ne görüyor kısmı tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok sizinle ilgili olan algıları ve gözlemleridir. Size baktığında çekici bir karakter görüyor. Etrafı tarafından dikkat çekici bir taraf, kişi gözlemliyor olabilir. Özellikle bağımsız bir karakter olduğunuzu, özgürlükçü bir karakter olduğunuzu ama genel itibariyle dediğim gibi dış görünüşü, kendine yeterliliği vesaireyle çevresi tarafından dikkat çeken bir taraf olduğunuzu açıkçası gözlemliyor olabilir arkadaşlar.
Hmm. Bakın arkadaşlar, bu kişi sizi fazlasıyla kafaya takmış. Tekrar ediyorum bakın. Toplum içerisinde de böyle hani e, dikkat çeken, güzel, çekici, yakışıklı bir karakter olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yine e, ha, tamam. Şimdi potansiyeli dediğim gibi yüksek bir karakter olduğunuzu düşünüyor olabilir. Etrafında talipleri olan bir karakter olduğunu, dolayısıyla kendisine rakip olabilecek taraflar, ta, e, kişiler olduğunu düşünüyor olabilir size baktığında. Aynı zamanda bakın birçoğunuz için bir önceki karttaki denizdeki balıklar mevzusunun sizin için geçerli olabileceğini düşünebilir. Yani Oğlak Burcu bana mı kaldı? Baksana etrafında bir sürü insan var düşüncesini saplantılı bir şekilde, belki de kıskançlığa vardıracak şekilde kafaya takmış olabilir arkadaşlar. Sağlıksız bir şekilde. Dolayısıyla bakın burada da yine posesyon, e, po, pose, possessiveness e, enerjisi var. Yani benim diyor. Bakın bağlı, ba, e, nedir şey? Bağımlılık kartıydı biliyorsunuz şeytan enerjisi. Yani size dediğim gibi ve bakın burada da kız sanki elindeki sincabı inceliyor. E, o da sanki sizi elinde, elindeki bir sincap gibi inceliyor ve diyor ki Oğlak Burcu benim. Size baktığında dediğim gibi çok fazla potansiyeli olan bir karakter gözlemliyor olabilir ama bir şekilde onun olmanız gerektiğini de düşünüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bir önceki karttaki dediğim gibi bu denizdeki şey olayı bir kısım, büyük bir çoğunluğu için sizin potansiyelinize dair duyduğu korkular ve saplantılar olabilir. Sizden beklentisi ne? Sizden beklentisinde kılıç sekizisi var. Şu anda bu kişi eli kolu bağlı kalmış, çaresiz bir vaziyette kendisini hissediyor öncelikle. Diyor ki arkadaşlar, ben bu durumda Oğlak Burcu seninle ilgili ne yapacağımı bilemiyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Elim kolum bağlı. Çok yakında ve göremiyorum da. Bakın göz bantı var ve burada da izleme fiili var arkadaşlar. Tam görebiliyor musunuz, seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Diyor ki çok yakında beni nasıl söyleyebilirim, bu kılıç sekizisi enerjisinden kurtulabileceğime olan inancımın artması açısından bir şeyler yap. Bu kılıç sekizisi enerjisinden ne yapacağını bilememek, kendini çaresiz ve yetersiz hissetme enerjisinden çıkabilmemi sağlayacak yakında bir harekete geç gibi sizden bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Ve özellikle de ben de bundan çıkmaya çalışıyorum. Gözünü benden ayırma, umudunu benden kesme. Bundan çok yakında kurtulmaya çalışacağım. Bunu anla şeklinde de bir beklentisi var arkadaşlar.
Önümüzdeki günlerde olabilecekler için üç tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, her iki tarafı da etkileyen, somut eyleme dökülen gerçekliktir. Sizin tarafınızda özellikle bir kalp kırıklığı enerjisi söz konusu arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin sizinle aynı paralelde olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Geçmişte zaten kalbinizi kırmıştır, ee, onun özrünü bekliyor olabilirsiniz. Bir e, kalp kırıklığı enerjisi ve bu kalp kırıklığı sebebiyle, hayal kırıklığı sebebiyle evet mi hayır mı desem şeklinde bir sarkaç, sarkaçın ucundaymış gibi e, düşünce yapınızın gidip gelmesi olasılığı e, yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman size tutku dolu, arzu dolu, heyecanlı, güzel bir teklifle ya da bir haberle gelmek isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hı, bakın. Arzuyu, tutkuyu doyasıya yaşayabilmek adına sizinle birlikte bir teklif ve bir haberle gelmek, yaklaşmak isteyecek sizlere arkadaşlar. Peki somut her iki tarafı etkileyen gerçeklik nedir? Eyleme dökülen değnek sekizlisi. Önümüzdeki günlerde aranızda bir ok yağmuru gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bir iletişim enerjisinin yaşanması çok büyük bir olası gözüküyor baktığımız zaman. Ve özellikle bu iletişimde arkadaşlar bir bütün olmayı, bir pastayı paylaşmayı, anlatabiliyor muyum? Teklikten ikiliye doğru gitmeyi ve bu pastayı paylaşırken de bir bütün olduktan sonra buna başkasını karıştırmayacak şekilde iletişimi sadece kendi aranızda yapmak, birlikte bir bütün olmak ve tek taraflı yaşadığımız durumu bir bütün olarak bir tek enerji oluştu, oturtmak amacıyla önümüzdeki günlerde hızlı, dediğim gibi ok yağmuru şeklinde bir iletişim durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.